Merhaba arkadaşlar. yirmi bir Kasım iki bin yirmi günü Güneş Yay burcu transiti başlayacak. Biliyorsunuz Güneş bir burçta ortalama bir ay kadar transit halinde bulunur ve bir aylık döngü içerisinde her gün bir derece ilerleyerek etkileşimlerde bulunur. Geçtiğimiz süreçte Güneş'in Akrep burcu transitini deneyimledik. Bu süreç içerisinde bir boğa dolunayı ve bir akrep yeni ayı yaşadık. Ve önümüzdeki dönemde özellikle Aralık ayının ortasında meydana gelecek olan bir güneş tutulması ve aynı zamanda Kasım ayının sonunda meydana gelecek olan bir ay tutulması söz konusu. Yani gördüğünüz gibi artık döngüler ikizler ve yay hattına doğru evrilecek ve Güneşin yay burcu transiti esnasında iki adet tutulma deneyimleyeceğiz. iki hafta arayla arkadaşlar. Dolayısıyla oldukça önemli bir transit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Güneşin transitlerinden bizler nasıl etkileniyoruz buna bakacak olursak, özellikle geçtiğimiz bir aylık dönemde Güneşin Akrep burcu transitiyle beraber biraz daha her konuya derinlemesine baktığımız, özellikle eğer bir çukura düştüysek bu çukura derinden saplandığımız veya bir şekilde köklü çözümler, köklü bitişler veya başlangıçlar bulmaya çalıştığımız bir süreci deneyimlemiş olabiliriz. Bu süreç içerisinde özellikle ya hep ya hiç felsefesiyle hareket etmiş olabiliriz arkadaşlar. Her duyguyu, her hissiyatı derinlemesine yaşayarak zaman zaman çok fazla zorlanmış da olabiliriz bu hissiyattan dolayı. Bilhassa sezgilerimiz, rüyalarımız, spiritüel yeteneklerimiz alanında da bir takım beceriler elde etmiş olabiliriz. Varsa belki gündemlerimiz özellikle alacak, verecek, ortaklaşa paralar gibi konularla alakalı gündemlerimizde daha sıklıkla yer almış olabilir. Şimdi dediğim gibi on beş Kasım tarihinde bir yeni ay yaşandı. Aslında oldukça şanslı ve kısmetli bir yeni ay olduğunu ve on iki Kasım'daki Jüpiter-Plüto kavuşumunun birebir tesirinde bir yeni ay olduğunu söylemiştik zaten. Diğer videolarda bunlardan detaylı bir şekilde bahsettik. Devam eden süreçte yirmi bir Kasım tarihinde Venüs artık Terazi burcundaki transitini tamamlayıp Akrep burcuna geçti ve aynı gün içerisinde Güneş de Yay burcu geçişine başlayacak. Yani evet, ikili ilişkilerdeki veya parasal konulardaki akrep etkisi hali hazırda e, tesirini sürdürmeye devam edecek. Burada Venüs'ün Akrep burcundaki transitine dair bir video paylaştım sizlerle. Biliyorsunuz Venüs Boğa burcunun yönetici gezegenidir ve Akrep burcunda zararlı, e, tırnak içerisinde zararlı konumda çalışır. Dolayısıyla burada özellikle ikili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar, parasal konular noktasında fazla derine inmek, fazla e, sorgulamak bazen sıkıntıya yol açabilir demiştik bu noktada. Ancak Güneş'in Yay burcu transitiyle beraber bu etkiyi çok hafifleteceğimizi söyleyebilirim. Özellikle Yay burcu temalarına baktığımız zaman seyahatler, eğitimler, yeni ortamlar, yeni kişiler, kendimizi geliştireceğimiz alanlar, hukuksal konular, felsefi konular, e, vizyonu daha geniş alanlar aslında büyük resmi görmeyle alakalıdır Yay burcu arkadaşlar. Genelde e, Yay burcu temaları din adamları, e, hukukçular, bununla beraber gezginler, e, aynı zamanda maceracı insanlardır. Yani sırtına çantasını takıp e, diğer diğer gezen kişilerden tutun da e, çok bilge insanlara kadar aslında Yay burcuyla sembolize edilir. Demek ki Güneş'in Yay burcu geçişiyle beraber genel olarak her birimiz hayat amacımızı sorgulamaya başlayacağız. Şu anki yaşadığımız hayattan memnun muyuz? E, ne derece tatmin sağlıyoruz? Bunun üzerine yoğunlaşıyor olacağız ve belki birçoğumuz bu süreçte kendimizi geliştirmek adına yeni uğraşlar bulabilir. Örneğin bir kısmımız yabancı dil öğrenmeye karar verebilir. Bir kısmımız yurt dışına yerleşmeye, farklı yerlere taşınmaya karar verebilir. Bir kısmımız çok güvendiği insanlardan akıl almak, onlara akıl danışmak ihtiyacı içerisinde hissedebilir. Yeni yerler keşfetmek, yeni kişilerle tanışmak bize oldukça farklı bakış açıları sağlayacaktır. Yani burada özellikle farklı kültürlerden, farklı bakış açılarından, farklı yetişme ortamlarından kişilerle birlikte vakit geçirdiğimiz süreçte yüksek verim elde edebiliriz ki zaten ruhumuzun ihtiyacı da bu yönde olacaktır. Yani yeniyi isteyeceğiz. Artık şu mevcut kısır döngüden çıkıp kendimize katabileceğimiz, kendimize ekleyebileceğimiz yeni bir değer arayışı içerisinde olacağız. Manevi konulara merakımız artabilir. Yine hukuksal süreçler, yargıyla alakalı konular gündeme gelebilir. Kanunlarla alakalı konular gündeme gelebilir. Bunun yanı sıra baktığımız zaman süreç içerisinde iletişim oldukça ön planda olacaktır. Basın, yayın, medya, belki bu konuyla alakalı bir hayalimiz varsa bunu gerçekleştirmek adına da doğru kişilerle tanışabilir veya doğru yerlerde bulunabiliriz. Blog açmak, kendinizi tanıtmak, yeni çevrelere kendinizi açmak açısından da oldukça faydalı olacaktır. Uzaklarda bulunan kişilerle alakalıdır. Uzak akrabalar, mesafe olarak sizden uzakta bulunan kişilerle alakalıdır aynı zamanda. Onlarla da etkileşimimizin belki bir şekilde aktif hale geleceği bir süreç söz konusu olabilir. Peki bakalım Güneş'in Yay burcu transiti esnasında diğer gezegenlerle etkileşimi nasıl olacak? Bunlara bir değinelim. Güneş'in Oğlak burcu transitine kadarki etkileşimlerine şöyle bir göz atalım istiyorum. Kasım ayı içerisinde Güneş'in herhangi bir gezegenle tesiri bulunmamakta. Aralık ayına geçtiğimizde ise dokuz Aralık tarihinde Neptün ile Güneş arasında bir kare görünüm meydana geliyor. Güneş on sekiz dereceye kadar Yay burcuna ilerlemişken Neptün de on sekiz derece Balık burcunda bulunacak. Bu esnada tabii ki Kasım ayının sonu itibariyle Neptün retrosunun da bittiğini görüyoruz arkadaşlar. Neptün uzunca bir süredir Balık burcunda ve bir müddet daha burada etkisini sürdürecek. Tabii Neptün hareketleri oldukça ağır olduğu için transitleri, retroları da oldukça ağır ilerliyor. Bu süreçte özellikle Neptün Retrosu esnasında geçtiğimiz beş altı ay boyunca bazı konularda özellikle haritamızın balık burcunu temsil eden alanlarında ilerlemekte, yön tayin etmekte zorlanmış olabiliriz. Kasım sonu itibariyle zaten yavaş yavaş, tabii ki bir anda değil, çünkü dediğim gibi gölgeli günlerin etkisi de çok ağır bir şekilde ilerliyor olacak. Ve bu esnada aslında Aralık ayının ilk bir haftasında bu kapsamda değerlendirebiliriz. Yön tayin etmekte daha net olacağız ama gördüğünüz gibi dokuz Aralık tarihinde Güneş Neptün karesi dikkat çekmekte. Demek ki Neptün Retrosu'nun bitmesiyle beraber hayallerimize adım atmak noktasında sağlam hedeflerle ilerlemeye kalktığımız bir anda pat bir engelle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Hayal ettiğimiz şey ve gerçeklik arasındaki uçurumu fark edip belki de ya ben ne tarafa doğru gidiyorum veya işte ben kendimi kandırıyorum veya beni kandırıyorlar gibi yüzleşmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Burada özellikle Neptün Retrosu esnasında kendimizi kandırdığımız süreçlerle karşılaşabileceğimiz bir görünüm söz konusu. dokuz Aralık tarihinde bazı gerçeklerle yüzleşebiliriz, önümüzü görmekte zorlanabiliriz. Ee, bazı konuların gerçekten gerçek dışı olduğunu, hayal ürünü olduğunu fark edebiliriz. Bu konuda fazla idealist olmanın ve fazla beklentiye girmenin sorun yaratabileceği gerçeğiyle karşılaşabiliriz. Devam ettiğimde on bir Aralık tarihinde Güneş ve Mars arasında güzel bir görünüm var. Güneş on dokuz derece Yay burcunda, Mars on dokuz derece Koç burcunda bulunacak. Güneş-Mars etkileşimini çok değerli buluyorum. Neden? Güneş de Mars da aslında eril yönümüzü sembolize eder doğum haritalarımızda. Ve özellikle Güneş'in ve Mars'ın konumu erkek haritalarında kendi enerjisini nasıl aktive ettiği, nasıl ortaya koyduğuyla ilintiliyken bayan haritalarında ise nasıl bir eril figür hayal ettiği, belki babası, belki eşi, onlarla alakalı tanımlamaları da gösterir bizlere. Dolayısıyla Güneş-Mars arasındaki bu uyumlu görünümle beraber e, bayan erkek fark etmez, her birimiz eril yönümüzü ortaya koymak için bir takım fırsatlarla karşı karşıya kalabiliriz. Nedir bunlar? Uzun zamandır adım atmak istediğimiz bir konu vardır. Cesaretimizi toplamak istediğimiz bir konu vardır. Ee, belki bir girişim, bir iş kurmak, yeni bir e, atılıma başlamak, yeni ve cesaretli bir karar vermek, belki taşınma kararı vermek, belki ayrı eve çıkma kararı vermek, belki hani hayatımızda ne gibi konulara ihtiyacımız varsa cesaretle ilgili. E, belki ayrılmaya karar vermek, belki evlenmeye karar vermek, belki bir aşka başlamak, belki çocuk sahibi olmak veya onlarla ilgili inisiyatif almak gibi alanlarda gördüğünüz gibi çok şanslı bir süreç. on bir Aralık günü zaten Aralık ayı burç yorumlarında da bugüne değinmiştim. Yani bir girişim başlatmak adına mutlaka değerlendirilmesi gereken bir gün. Özellikle dereceleri veriyorum ve burçları veriyorum ki zaten ateş burçlarının Aralık ayının ortalarına kadar çok destekleyici görünümleri söz konusu ki on dört Aralık tarihinde Yay burcunda zaten bir güneş tutulması var biliyorsunuz. Güneş tutulmaları ay ve güneşin kavuştu ve aynı zamanda ay düğümlerinin bu kavuşuma eşlik etmiş olduğu etkileşimler. Oldukça güçlü bir tutulma. Bu tutulmaya dair detaylı bir video paylaşacağım sizlerle. Demek ki on bir Aralık ve on dört Aralık süreci aslında yeni şeyler başlatma noktasında bizleri ciddi anlamda tetikleyecek, harekete geçirecek, artık bir şeyleri değiştir, artık bir şeyleri dönüştür diyecek bizlere baktığımız zaman. Ve bu etkiyle beraber güneşin bütün açılarını değerlendirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane önemli etkileşim var Yay burcu transiti esnasında. Özellikle bizler için yeni bir maceraya atılmak, yeni ufuklara yelken açmak açısından oldukça etkili e, deneyimler yaşatacak e, Güneşin Yay burcu transiti arkadaşlar. Burçlara ilişkin yorum yapmayacağım. Burçlara ilişkin şunu söyleyebilirim. Haritanızda Yay burcu hangi ev alanlarındaysa bu alana odaklanacaksınız ve bu alanda artık bir şeyleri değiştirmek, başlatmak, dönüştürmek, bu alana dair yeni maceralar aramak noktasında olacaksınız. Örnek veriyorum, Yay burcu haritanızın altıncı evindeyse sağlığınızla alakalı yeni oluşumlar içerisinde bulunabilir. Ee, belki spora başlayabilirsiniz ki belki spora başlamak sizin için bir maceradır. Veya yeni bir iş planına geçebilirsiniz. İş kurmak, işinizle alakalı inisiyatif almak gibi. Yani bunu siz ev ev uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım güzel bir transit olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrensel kadim bilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize mutlu bir süreç diliyorum. Hoşçakalın.